Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Osmaniyeli Düziçi ilçesi Çotlu Köyü Muhtarı İrfan Kımırtı ile köyün sorunları ve muhtarların genel sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olasın, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Kaç dönemdir muhtarız?
İlk dönem.
Birinci dönem seçildiniz. Karşınıza kaç aday çıktı efendim?
Karşımda bir aday daha vardı.
Kaç oy farkla muhtar seçildiniz?
117.
117 oy fark attınız.
Evet.
Evet sayın izleyiciler, bayağı çok büyük bir fark atmış. Bunu neye bağlıyorsunuz muhtarım?
Şimdi şöyle bir şey. Ben bu köyde 22 senedir, 22 seneden 17 senesini minibüsçülük yapıyorum. 5 senede taksiyle çalıştım köye.
Evet.
Vatandaşın öğrenci götürdük, öğrencisini getirdik, siparişlerini getirdik. Yani her türlü vatandaşa yardımcı olduk. Vatandaş da bize zaten muhtarlık görevini sen yapıyorsun. İki dönemdir de gel aday ol dediler. Olmadık. Bu dönemde illa olacaksın dediler. Geldik köye daha faydalı olak diye aday olduk.
Evet. Sayın izleyiciler, görüyorsunuz biz her zaman araştırmacı gazeteci olarak bunlara vurgu yapıyoruz. İkili ilişkiler her zaman önemli. Yani köy halkıyla yapılan diyaloglar, yardımlar, dayanışmalar her zaman insanları belli bir yerlere getiriyor. İşte burada da görüyorsunuz muhtar arkadaşımız rakibine karşı çok büyük fark atmış. Çünkü dayanışma çok önemli.
Evet.
Artı burada Düziçi'ndeki bu yöredeki 9 köy muhtarıyla akşam yemekte birlikteydik. Birlik ve beraberlik içerisinde Düziçi'ndeki muhtar arkadaşlarımız inşallah devamlı kendileriyle görüşeceğiz. Bizi de davet edeceklerini söylediler. Geçen hafta da başka bir arkadaşımız yine aynı şekilde aynı muhtarlarımıza yemek vermişti. Aileleriyle birlikte katılıyorlar. Buradaki bütün köylerin muhtarları ve vatandaşları birlik ve beraberlik içerisinde kaynaşıyorlar. Biz bu birlik beraberliğin tüm Türkiye'deki diğer muhtarlara da örnek olmasını istiyoruz. Değil mi muhtarım?
Evet, doğru.
Evet. Muhtarımızın da yan tarafındaki annesi, isim neydi teyzeciğim?
Fatma Kıvırtı.
Fatma Kıvırtı. Yaş kaç teyzeciğim?
Vallahi orasını kendi biliyor.
Kaç yaşında muhtarım anneniz?
60.
60 yaşında. Evet. Maşallah iyisin teyzeciğim.
Benim oğlum zaten muhtarıydı. Köyün muhtarıydı benim oğlum.
Evet.
Benim oğlum muhtarıydı yani.
Evet. Yani zaten işte halk kendini tercih etmiş. Yani bir de oğlunuz güler yüzlü gördüğünüz gibi değil mi efendim?
Muhtarıydı benim oğlum yani.
Evet. Muhtar olacağı zaman anne bana muhtar ol diyorlar diye sordu mu sana?
Tabii soracak. <laughs>
Sordu değil mi? Evet. En büyük çocuğunuz mu efendim?
En büyük çocuğum, en yani değerli çocuğum benim.
Yok, çocukların hepsi değerlidir. Hepsi değerlidir çocukların.
Bunun faydası başka.
Ya ilk çocuk, ilk göz ağrısı başka. Bizim de yani ilk çocuk bir farklı oluyor arkadaşlar. Yani ilk çocuğun
Şimdi kendiler de diyor zaten 3 kız 2 oğlan.
Evet.
Çok tatlılar yani. Benim çocuklarım çok tatlı.
Evet, bütün çocuklar tatlıdır. Onlar dünyanın neşesi arkadaşlar. Yani onlar olmazsa insanlar mutlu olamaz yani. Birçok yerde görüyoruz çocuğu olmayan muhtarları denk geliyor. Bazen soruyorum çocuk var mı diye. Çocuk yok diyor. Üzülüyorum sorduğuma da.
Tabii tabii.
Evet. Evet muhtarım, şimdi hizmetleri soracağız. Bu köy halkımız 100 yıl sonra da internete girdiğinde bu köyde bu tarihte hangi hizmetler yapılmış sizin muhtarlığınız zamanında onu öğrenme şansına sahip olacaklar. Bu köyümüzün altyapısı, kanalizasyonu tamamlanmış mı efendim?
Şu an köyümüzde altyapı kanalizasyon çalışması yok.
Yok değil mi efendim?
Yok.
Evet. Bunun için müracaat ettiniz mi efendim?
Altyapı için müracaat etmedim ama şey için parke taşı, mahalle aralarına parke taşı için müracaat ettim.
Evet.
Kanalizasyon için de müracaat etmedim.
Evet.
Edeceğim.
Biz önce kanalizasyon yapıldıktan sonra parke taşlarının döşenmesini istiyoruz. Çünkü Türkiye'nin birçok ilinde aynı sıralamayı takip ediyor. Altyapısı yapılmayan yerlere parke taşı vermiyorlar. Çünkü sabah bir gün altyapı yapılacağı zaman o parke taşlar tekrar sökülmek zorunda kalacak. İkinci bir masraf olacak devletimize, milletimize.
Doğrudur. Onda da haklısınız.
Biz buradan Osmaniye İl Özel İdaresi'ne sesleniyorum ben araştırmacı gazeteci olarak. Düziçi'nin 26 köyü var. 26 köyünün de sırasıyla her yıl paylaştırarak altyapı kanalizasyonlarının öncelik yapılmasını istiyoruz. Daha sonra parke taşlarının tamamlanmasını istiyoruz ki bu çağda 21. yüzyılda vatandaşlarımız toprağa, çamura basmasın.
Doğru.
Değil mi? Yaz ayında işte hepimiz dışarıda çay içiyoruz, yemek yiyoruz. Bir araç geliştiğinde tozdan, dumandan duramıyoruz. Rahatsız oluyoruz.
Doğrudur.
Değil mi? Evet. Köy konağı muhtarlık odası var mı efendim?
Var. Eksikleri var ama o eksikleri de tamamlayacağız. Müracaatlarımız var.
Eksikleri var.
Evet.
Evet. Masa sandalyesi donanımı tamam mı efendim?
Tamam.
Onlar tamam. Sağlık evimiz var mı?
Sağlık ocağımız var, evet.
Personeli var mı efendim?
Personeli var, doktor var, hemşireler var.
Doktoru var. Çok güzel, evet. Nüfusu ne kadar efendim buranın? Kaç hane?
670, 170 hane köyümüz.
170 hane. Bayağı burası da büyükmüş sayın izleyiciler.
Evet, 451 seçmenimiz vardı.
Evet. Yani Düziçi'nin köyleri genelde göç vermemiş sayın izleyiciler. Burada dediğim gibi birlik var, beraberlik var, yardımlaşma var, dayanışma var insanlar arasında. O nedenle Düziçi'nde köylerimiz boşalmamış. Biz de bu köylülerimizin devlet tarafından desteklenmesini istiyoruz.
Evet.
Çiftçilikte ve hayvancılıkta değil mi efendim?
Doğrudur.
Evet. Düğün salonumuz da var değil mi efendim?
Düğün salonumuz var.
Düğün salonumuz da var.
Onun da eksikleri var.
Sayın.
Müracaatım var. Değerlendiriliyor.
Evet.
İnşallah yardım alacağız.
Arazi yollarımız ne durumda efendim?
Arazi yollarımız yani iyi, fena değil yani öyle.
Ya her yıl ona müracaat ederseniz, açılmasını sağlarsanız insanlar üretmiş olduğu ürünleri rahat bir şekilde pazarlamasını yapar.
Evet. Doğrudur. Yani şimdi arazi aşağı yukarı hepsinin yolu var yani.
Evet. Bu köy halkının genel geçim kaynağı neye dayalı?
Bu köy halkının genel geçim kaynağı bizim köyümüzde her türlü iş makinesini kullanacak, her türlü Yani bir barajı, şu barajı yap dediğinde sıfırdan alıp yapacak mühendisinden tut, yani bütün operatörüne, bütün teknikerine her türlü eleman var. Yani köyümüzün çoğunluğu şirketçi, gurbetçi değil.
Şirkette çalışıyor.
Evet.
Evet. Çok güzel. Yani ekmeğini taştan çıkarır dediğimiz misali.
Evet. Türkiye harici mesela yurt dışında da çok insanlarımız var. Yani şirketçi olarak, yani öyle yerleşik değil de şirket.
Evet işte internette ta İngiltere'den beğenmişler. Dün hemen paylaştım o resimleri.
Evet.
Birçok arkadaşımız beğenmiş. Türkiye'nin birçok yerinden sitemize arkadaşlık istekleri de gönderdiler. Beğenenler belki 50'yi geçti dün hemen yükledim var ya arkadaşlar.
Evet.
İnsanlar artık internet elinin altında.
Evet.
Bir yeni şey düştüğü anda anında düşüyor, görüyorlar arkadaşlar. Onlar bilgisayarlarda biz ayarlıyoruz. Yani zaten orada YouTube şey yapıyor. Yeni şey yüklendi, şu gösteriyor orada. İnsanlar rahat bir şekilde ulaşıyorlar. Şimdi yengeye bir söz hakkı verelim. Yenge, muhtar arkadaşımız, eşiniz size muhtar olacağı zaman söyledi mi?
Evet.
Muhtar olmamı istiyorlar hanım, ne istiyorsunuz dediler mi?
Desteğim dedim. Ben de destek oldum.
Destek değil mi?
Evet.
En büyük zaten muhtarın eşleri destekçileri sayın izleyiciler.
Değil mi? Evet.
Muhtarlardan çok eşleri yoruluyor. Misafir geldiğinde izzet ikramlarda bulunuyor. Onun için de muhtarların.
O benim yapmam gereken şey zaten, görevim.
Evet. Şimdi en büyük çocuktan başlayalım. İsim ne diyelim?
Ahmet.
Ahmet, kaç yaşındasın?
11.
11 yaşındasın. Kaça gidiyorsun?
4'e.
4'e gidiyorsun. Ne olacaksın büyüdüğünde?
Polis.
İnşallah olursun. Evet. Şimdi öbür küçük kardeşe gelelim.
Fatih.
İsim ne?
Fatih.
Fatih, sen kaça gidiyorsun?
2.
2'ye gidiyorsun. Sen ne olacaksın büyüdüğünde?
Öğretmen
Öğretmen de vallahi.
Evet. Daha karar vermedi değil mi daha?
Daha okuyacağız.
Düşünecek biraz. Evet. Evet. Büşra, sen kaç okula gidiyor musun?
Kızım ne olmak istiyorsun?
Anaokuluna mı gidiyor?
Anaokulu.
Ne olmak istiyordun?
Anaokuluna gidiyor. Büşra merhaba. Büşra biraz utangaç sayın izleyiciler.
Evet, biraz çekingen. Büşra'nın tek ümidi, hayali doktor olmaktır büyüdüğünde.
İnşallah olur.
Anaokuluna gidiyor.
Evet, çok güzel. Zaten işte babası öğrenci servisi taşıdığı için bu çocukların eğitimi tamamlatacağı kanaatindeyiz değil mi muhtarım?
Evet.
Evet.
Efendim bir de muhtarların genel sorunları hakkında size sormak istiyorum. SSK primlerinizi devlet yatırıyor mu?
Hadi bir bir hadi.
Yok, şu an yatırmıyor. Biz kendimiz yatırıyoruz.
Ne kadar yatırıyorsunuz efendim?
Ben 450 milyon lira yatırıyorum.
450 lira yatırıyorsunuz. Evet sayın izleyiciler, biz muhtarların SSK primlerini mutlaka devlet yatırmalı diyoruz. Değil mi efendim?
Doğrudur yani, yatırsa çok güzel olur.
Çünkü aylık ödenekler Ocak ayında artmıştı. Bir yıl önce sayın izleyiciler 875 lira oldu. Ancak SSK primlerini yatırmadığı için muhtar arkadaşlar bunu yatıramıyor. Çünkü SSK primlerini yatırırsa muhtar arkadaşına kalan para çay parası olmuyor. Araçlarına yakıt parasına yetmiyor değil mi efendim?
Evet, ek işim olmasa yani gerçekten muhtarlık maaşıyla yani zor yapılır.
Hiçbir insan geçinemez sayın izleyiciler muhtarlık maaşıyla.
Geçinemez.
O nedenle biz buradan Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na sesleniyoruz. Muhtarların SSK primlerini mutlaka bir önümüzdeki çıkacak torba yasasında değerlendirmesini istiyoruz. Muhtar arkadaşlarımızın hizmet aşkının Bu şekilde de karşılığının verilmesini istiyoruz. Değil mi?
Doğrudur. Köy muhtarı olarak yani 24 saat köyün hizmetindeyiz.
Evet.
Köyün emrindeyiz yani.
Köy muhtarlarımızın tamamı 24 saat esasına göre görevli sayın izleyiciler. Köy halkı saat gece 3'te de 4'te de geliyor, muhtarın kapısını çalıyor. Değil mi efendim?
Elektrik gitse, evde bir geçimsizlik olsa, gelininle geçinemezse muhtarı bulur.
Su kesilse ne olursa olsun muhtarı arıyor sayın izleyiciler.
Evet abi. Evet.
O nedenle biz muhtarlarımıza sahip çıkılsın diyoruz. Evet sayın izleyiciler, bugün Osmaniyeli Düziçi ilçesi Çotlu Köyü muhtarı İrfan Kımırtı ile köyün sorunları ve muhtarların genel sorunları hakkında röportaj yaptık. Kendisine muhtarlığı süresince başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bize gelip dinlediğiniz için, bizim sesimizi duyurduğunuz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.